Ee, bugün Viranşehir'de kaldım. Urfa'dan maalesef Mardin'e gidemedim. Ee, ha, en son Harran'dan navigasyonla e, Mardin e, rotasını oluşturmaya çalıştığımda e, beni böyle dar sokaklara, böyle tarlaların arasına falan filan sokunca baktım ki olacak gibi değil yani. Engin akşam oluyor zaten. Böyle bilmediğim bir coğrafyada nasıl bir yerden yolculuk yapacaksın? O sebeple tekrar geriye döndüm ve zaman kaybettim. Zaman kaybetmemle birlikte e, Urfa'ya gittim. Urfa'dan tekrar Mardin yoluna çıktım falan filan derken e, havanın kararmasıyla birlikte ben de Viranşehir'deydim ve Viranşehir'de kalmaya karar verdim. Şu an Tello Otel'deyim. Viranşehir ilk girişte ve şehir oteli ve gecelik yüz otuz liraya kalıyorum. <laughs> İnanılmaz mükemmel fiyat. Odalar falan filan pırıl pırıl yani. Temiz en azından. Zaten çok eski bir otel de değil. Ee, yarın Mardin'e geçeceğim ama bugün Urfa'da yaşadıklarımı ee, güzel şeyler var. Motosiklet e, es- sürüş esnasında yolda gördüklerim vesaire falan. Bunların hepsini e, göstermek istiyorum.
Dur abla da gelsin. Bin defa Bak oradaki balıklara da böyle yaptığın zaman hepsi gelirler abi. Neden biliyor musun? Hani gelen misafirler hem yemleri oraya atarlar. Buradakileri bilmezse bunlar kalır. Bunlar böyle yaptığın zaman hepsi gelirler.
Valla sen rehber misin? Ha?
Evet abi.
Valla bravo, iyi biliyorsun bu işi.
Birazdan geliyorum.
Hadi bakalım.
Oradaki o film çekilen yerler var ya.
Şimdi buradan da çok zaman kaybetmeden <clears throat> Göbekli Tepe ve Harran'a gitmek istiyorum. Yine kahvaltı yapmadım tabii. Yine meşhur bir kebapçı varmış. O meşhur kebapçıda kahvaltı demeyeyim de günün ilk öğününü yiyeceğim diye. Son durum bu. Buradan nereye gidiyormuş? Şöyle bir de oraya bakalım. Ha yok, meydandan çıkılıyor artık. <clears throat> Trafiğin olduğu noktaya ilerliyoruz. Benim otelim şurada, Alahan. Hemen Balıklı Göl'ün yanında. Çok da güzeldi vallahi.
Evet, şuraları görmekte fayda var. Burası çarşısı anladığım kadarıyla. Enteresan, yolda şöyle şey, yani binaların altından yol geçiyor. Öyle bir mimarisi var. Her yer duman bu arada. Her yerde kebap pişiyor. Ha, döner de varmış. Her yerde isotçu var. Evet, buradan da otelin bulunduğu meydana geldik. Otelin giriş kapısı burası. Yanında hemen Narlı Ev var. Şuradan çıkmıştım. Araçlar şuraya park ediliyor. Ben de motorumu şuraya park etmiştim. Şimdi doğru ee, kebapçıya. Evet. Ee, burasının da en meşhur baklavacısı Çulcuoğlu'ymuş. Urfa'dan bir arkadaşım önermişti. Şimdi kahvaltıda kebabımızı yedikten sonra bir de baklavamızı yiyelim bakalım nasıl olacak.
Merhaba, kolay gelsin. E, Göbekli Tepe'ye geldim. Şurada turnike var, tantanlar var. Tantanlardan içeriye giriyorsun ve aracını şuraya park ediyorsun. Şimdi park ettikten sonra burada bir e, ziyaretçi merkezi var. Onun haricinde de bir de sergileme merkezi var. Bu ikisinde de ben hiçbir şey bulamadım. Benim merak ettiğim hakikaten Göbekli Tepe'ydi. Ee, meğerse e, buradan şöyle bir ahşap yoldan yürüyerek servislerin olduğu alana geçiyormuşuz. Oradan da servislerle yaklaşık bir bir buçuk kilometre e, asıl Göbekli Tepe merkezine götürülüyormuşuz. E, servis hemen bekliyormuş zaten. Hiç beklemeden e, servise bindim ve herkes bu şekilde Göbekli Tepe'ye ulaşıyor. E, çok yakın mesafede, yani yaklaşık üç dakika içerisinde minibüsle Göbekli Tepe'ye ulaştık.
Evet, meşhur Göbekli Tepe'ye geldim. Birazdan da göreceğim. Harran'a geldim. Harran'da böyle bir yer kurmuşlar turistik. İçerisinde şu şekilde. Bir dakika şöyle yapalım. Efendim?
Anlatalım abi size.
Heh, anlatı.
Bak bunlar eskiden bazalt ve volkanik taşları değirmen. Burgul koyup çevirip un yaparlar. Şu ortadaki taş dibek, yani buğday dövüyorlar içinde.
Evet.
Bu da bir ailenin evi, iki yüz altmış yıldan beri kalmış.
Hı hı.
yirmi iki odası var. Bir hanım, on on beş çocuğu var tabii. Var tabii bunun.
Anladım.
Her iki üç yılda bir bakımını yapıyoruz. Çamur toprak saman karışımı.
Hı hı.
Birazdan tek tek bakacağız tabii.
Çay içerim. Yok.
Burası şark odası adam.
Hmm.
Üç oda birbirine bağlanıyor. Burası mutfak.
Hoş gelmişsiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bunları giyip fotoğraf çekmek için aynı zamanda burada eşyalar var, satıyorlar. Bunlar çanak, çömlek, sikkeler.
Burada da ben dedi bir şey alsan Harran'ın hatırasını alabilirsin dakika mesela. Eşine, annene.
Anladım.
Bak böyle abi gezme, gezmedik ki.
Yok yok, vaktim yok, çok fazla gitmem lazım. Sadece bakayım, göreyim. Ben hazırlıksız geldim. Ha, bunların çatısı bu şekilde.
Yani falcı falan mısınız?
Yok abla öyle şey. Acayip takıntılısın.
Yani.
Ee, ayrıldığın,
Affedersiniz.
Zor beğenen biriyim.
hayır ayrıldığın bir insan var. Hala resimlerine bakıyorsunuz ama konuştuğun bir insan da var.
Nereden biliyor?
Konuştuğun bir insan da var.
Siz burada hepiniz bir aile misiniz böyle? Ha, tamam peki. Ee, su ve çay rica etsem olur mu?
Yıkılmış. Moğol istilası. on ikinci yüzyılda Harran iki defa deprem olmuş. Bu şehir bu hale geliyor. Hatta Harran yıkılmadan burası milattan önce üç bin yıl önce burası Asurlar döneminde başkentliği sürdürmüş. Başkentmiş.
Hmm.
Asurlardan sonra ikinci Mervan yedi yüz kırk dört yedi yüz elli yıllar
Bir daha tekrarlar mısın? Benzeri nerede var? Suriye'de var.
bu Harran evleri mimari olarak dünyanın üç yerinde bir benzeri var.
Ha. Hı hı. Merhaba çocuklar.
İlk mimarisi Harran'da bin sekiz yüz yılları dedelerimiz Irak Felluce'nin geldiği zaman sınır bize yakın. Buradan taş ve tuğla alıp Suriye Rakka tarafında bu evlerden on sekiz taraf kilometre burada.
Kaç kilometre buradan Suriye? on sekiz mi dedi? Anladım.
bin dokuz yüz elli ikide İtalya'dan bir İtalyan buraya geldi reis. Bu evlerin resmini çizmiş ve fotoğrafını almışlar yapmışlar. İtalya'nın güney tarafında Bari bir yer var. Bari'de şu evlerden bin sekiz yüz tane yaptılar. İtalya'daki evler beyaz ve kaba taş.
Bari'de de mi var bunlarda?
Tabi İtalya'daki evler Alberobello, Trulli evdir.
Ha. Hmm.
Sol tarafta gördüğümüz kale.
Efendim?
Kapalı.
Harçlık mı istiyorsunuz?
Paylaşırız.
Dur bakalım ya, ben çok hazırlıksız gelmedim. Bakalım bir şeyler veririz yine. Yok yok, düşersin düşersin, yapma.